Oğlum vallahi duvarın arkasındaydım ya.
Ya bana ne sıkıyorsun abi?
Oha, kör vurdum lan seni.
<laughs> Bana niye sıkıyorsun ya? Buğra da yapıyor aynısını. Ne haber Mehmet?
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Bıçak diye kanka bir aklıma geldi amına.
Anladım.
Lan adam gelmiş ben de.
Mehmet sen A F K iken de bıçaktım sana.
Mehmet uyuyor.
Eziksin oğlum. Oğlum zıban da ölmüş, bunlar bıçak atar ha.
Mehmet smoke'un içine gir, içeriden dışarı sız.
Oha, çoban bıç yazdı beyler. Mehmet.
Oha.
Harbi diyorum. Lan ne yapıyorsun Mehmet?
Lan oğlum arka üstünde biri.
Lan harbi mi? Oğlum şeye bıçak atacaktım ben.
Oha, akıl oyunu.
Lan Bayram.
Mehmet. <laughs>
<laughs> Kanka tuş basmadı. Allah çarpsın tuş basmadı. Tuş basmıyor.
M dört var altında.
Çizgi takibi anasını satayım.
Kanka. Tuş basmadı amına.
Amına koyayım.
Final var.
Tünel geldi. Bir tünel. Ne oluyor kanka? Ne oluyor amına koyayım lan?
Wow. Bak geçen de bunu yaptı kanka bu adam ve ben uyudum.
Aha.
Oğlum ne yaşandı orada?
Ne oluyor oğlum?
Window.
Pencere.
Window öldü.
Lan arka geldi.
Yok no.
C T.
Gel. Yakın son.
Tamam.
Final oğlum.
Ne?
Short short.
Bekle çıksın. Final boş.
Agresif yapmayın, açılma bekliyorlar. Silah düşürmeyin sakın.
Bekliyorum hala.
<laughs> İki short. Mertcan dönmen lazım. Çok iyi Furkan. Çok iyi Furkan.
Yok. T-Base. Lobi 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 lobi.
Ya Türk.
Lobiye gidiyor. Ha.
C T dikkat Ömer.
Vur.
Pit ölü.
Solunda, arkanda.
Biliyorum. Evet.
Ananı satayım. Helal lan. Helal lan.
Bir aş bir aş.
Bir tane daha var.
Ölü. Kitchen var. C T ölü.
Çok iyisin oğlum.
Kitchen ölü.
Helal.
Başka
Hay amına koyayım.
İki girdi, üç girdi.
Bir tane daha site. Site sonuncu.
Sen
Bir de A'nın yanındaki yer. Suyun bir ölü, A'nın üstü ölü, bir tane daha var. Nasıl lan?
Öyle olmuyormuş. Beyler ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Canberk. Dön bakayım.
Hı.
Dön bakayım.
Lan döndüğümde adam çıktı.
Lan. Ya. <laughs>
Helal.
Allah belamı vermesin. <laughs>
Bir rampa.
Atacaksınız. Durmayın.
Ya abi koşun amına koyayım.
Bir rampa, bir, bir rampa, bir city.
Adam aşağıda bize sıkıyor.
Kanka reload'dayım.
City.
Bir tane daha C T, bir tane daha C T.
İkisi de, ikisi de.
Helal.
Window.
Almışsın sen.
Aa. Gençler yapalım çocuklar.
Spreyim iyidir. <laughs> Kanka bu smoke ne ya?
Kanka
Yürü git lan.
Yat oğlum. Oğlum bu adam niye alt tünele gidiyor kanka? Tüm
Duran'ın çocuğu olmasın. Duran'ın çocuğu olmasın.
tünel olması lazım. Tünel tünel çıktı. Helal lan A K Xbox, A K Xbox. <laughs>
Xbox karıştırdım.
Lan yarı can bu adam bir de Furkan. Yarı can adamı ölüyorsun ya. <laughs> Ne?
Oo. Furkan?
Anılarıma niye sövüyorsun lan?
Ah. Buraya kurulmuyor mu lan?
O Furkan. Oynar gibi.
Oyunda.
<clears throat> beşe kadar sayıyorum Furkan Ocak. bir, iki,
Hızlı mı pik alacaksın? Çıkayım oyundan.
Aha.
üç, dört, beş.
Geliyorlar. Mal, mal evladı. Var var hakem var al. Ama kanka bak.
İşte game sense.
Kanka ne amına koyayım, ne oluyor ya?
At A K at. At artık A K'yi at. A K'yi patlattılar anasını satayım. Ya kanka ya.
Ya Allah belanızı vermesin ya.
<laughs> Lan çekil! Bro. Are you fucking kidding me bro?
Cehenneme doğru yürüyor.
Ne oldu lan? O nasıl?